Yollarda asfalt yok. Şurada tavuk bağırsağı var, 6 dolar. Tavuk ayağı var ya. Şöyle bir yumurta tezgahına geldim. Közde yumurta yapıyor. Ama şu yumurtanın üzeri... Arkadaşlar Kamboçyalı kıza adres sorunca dedi atla ben seni götüreceğim dedi. Hello bro. How are you? Abi çocuklar çok tatlı. Ya yeri. Bakalım kadrajı da bu. Phnom Penh'in sahiline geldim. Burada biraz yürüyüşe çıktım. Ve bu arkadaşları gördüm. Voleybol gibi ama değil. Küçük bir şey var. Onu birbirlerine atıyorlar. Abi çok ilginç ya. Hiç düşürmüyorlar da. Phnom Penh'den Sihanoukville'e gitmek için bir tane bilet aldım. Biletin fiyatı 12 dolardı. Ben pazarlık yapıp 10 dolara aldım. Yolculuğumuz yaklaşık 3-4 saat sürecek. Sihanoukville'e gitme amacım orada çok güzel sahiller var ve belki oradan birkaç tane adaya da geçeriz. Şimdi yola devam edelim. Öyle bir yere geldik ki yollarda asfalt yok. Şurada da bir kanalizasyon deresi var. Asfalt olan yola geldiğimiz zaman da kaldırım yok. Her taraf çöplük içinde. Ağlama ağlama. Sen niye ağlıyorsun? Abi çok tatlı ya. Bu dünyayı güzel kılan gerçekten çocuklar ya. Çocukları çok seviyorum. Elektrik tellerine bakın. Örümcek ağı gibi. Şehir koskoca bir şantiyeye benziyor. Nereye baksam inşaat görüyorum. Tezgaha geldim. Cennet meyvesi. Ne cennet meyvesi ya? Ejderha meyvesi. Dragon fruit, evet. Dragon fruit'in kilosu 1 dolar 2 sent. Mangonun kilosu 1,5 dolar. Banana'nın kilosu da 1.2 dolar. Şöyle bir yumurta tezgahına geldim. Közde yumurta yapıyor. Ama şu yumurtanın üzerindeki ne onu çözemedim. Şu. Onu çözemedim. Tamam. Şöyle şuradaki pazara bir gidelim. Gerçi küçük bir pazar ama bakalım.
Pazarımız şöyle abi. Ne ararsanız var.
បងគាត់ហៅមីឆាបងហូបអី
Küçük bir yer. Ben galiba yine markete gideceğim. 4 tane haşlanmış yumurta 1 dolar. <laughs> Bu çikolatanın aynısını Malezya'da 2 dolara alırken Kamboçya'da tam 6 dolar. En altta. Buranın geceliği toplam 6 dolar. Şöyle bir havuzumuz var ama kimse yüzmüyor. Şimdi nedenini de size söyleyeceğim. Ayakkabıları yine buralarda çıkartıyoruz. Kamboçya'da da böyle. Havuz o kadar pis ki maalesef kimse burada yüzmüyor. Otelimden çıktım. Şimdi şehri keşfetmeye çıkalım. Arkadaşlar Kamboçyalı kıza adres sorunca dedi atla ben seni götüreceğim dedi. Arkadaşlar Kamboçya insanı bu kadar nazik ve kibar. Thank you. Kadının motosikleti ikimizi bile zor taşıyordu. Ama sağ olsun düşünmesi yeter. Burada bir tane market var. Bir içine girelim. Belki yiyecek bir şeyler buluruz. Genellikle alışveriş merkezleri böyle boş oluyor. Çünkü halk sefalet içinde. Kimsede alım gücü yok. Neredeyse benden başka hiç kimse yok. Şimdi bir market bulmalıyım. Market. Bir markete geldim. Şurada tavuk bağırsağı var. 6 dolar. İlginç. Bunların ne olduğunu bilmiyorum bile. Tavuk kanadı var. Abi tavuk ayağı var ya. Tavuk boynu var. Aa, midem bulandı. Domatesin kilosu 2,5 dolar. Yeşil soğanın kilosu 4,5 dolar. Acı biber 2,5 dolar. Abi adamlar direktmen dolara geçmişler. Havucun kilosu 1 dolar. Salatalık, bu nasıl bir salatalık bu? 1,2 dolar. Sarımsak 2,5 dolar. Kuru soğan 2 dolar. 60 TL'ye denk geliyor ya.
Patates 1 dolar. Yumurtalara bakalım. 10'lu yumurta 1.2 dolar. 20'li yumurta 1.6 dolar. Mandalina'nın kilosu 2.8 dolar. Karpuzun kilosu 1.60 dolar. Bu neymiş ya? Bunun kilosu 8 dolara denk geliyor. Cevizin kilosu 10 dolar. Badem nerede? Benim kıymetlim. Fight, fight. Fight. Dövüşün. Arkadaşlar az önce bu kızlar burada dövüşüyorlar. 1 litre yağ demek istiyorum ama maalesef bunlarda 900 gram oluyor. 4,5 dolar mısır yağı ve ayçiçek yağı aynı fiyata. Küçük kutu Coca-Cola 1.60 dolar. Markette şu kadarcık ekmeğin fiyatı 4 dolar. Güvenliğe diyorum ki sen ne kadar maaş alıyorsun? Hello bro. How are you? <laughs> Okay. Güvenliğe diyorum sen ne kadar maaş alıyorsun? Güvenlik diyor ki 280 dolar. Yani bir maaşıyla 100 ekmek alamıyor. Burası böyle bir ülke. Hello. Hello. <laughs> Abi çocukları çok tatlı ya. Ya yerim sizi yerim. Bye bye. <laughs> Bu yol bizi direktmen sahile götürecek ki geldik işte. Sahildeyim. Ama açım. Sahildeyim ama açım. Aç. Ekmek 4 dolar olur mu ya? Plajımıza geldik. Şimdi biraz yüzelim. Burası iyi. Arkadaşlar burası paralı mı değil mi hiçbir fikrim yok ama kapıdan girdim, güvenlikçi de hiçbir şey demedi. Öyle. Koskoca plajda sadece benim olmam biraz garip değil mi? Suyu temizdi. Bir de biraz da dalgalar var. Poşet mi desen, ambalaj mı desen, iplik mi desen. Şuralar temiz. Yukarılar. Ama benim yüzmem olmadığı için oralara gidemem. Boşuna geldik abi. Boşuna geldik. Zaten benden başka hiç kimsenin olmamasından anlamalıydım.
Bu nasıl bir ağaçtır? Ekranın kadrajına bile sığmıyor.
Campuchia.
No.
No.
No, I am no. No, no. How are you? See, no clean.
អត់ចេះភាសាអង់គ្លេសទេចេះតែខ្មែរ
អេ បាយមកនេះ
What's your name?
អេមិន
My name Liep. My name
What's your name?
My name Hat.
Arkadaşlar sabah sabah burada içiyorlar. Beni de davet ettiler ama ben içmiyorum. Thank you bro. Thank you. Tuk-tuk'a bindik. Şu anda Kamboçya'nın en meşhur adasına gideceğim. Koh Rong adasına gidiyoruz. Buradan feribota gideceğim. Tuk-tuk'u yaklaşık 2 dolara tuttum. Yolculuğumuz bir 10 dakika sürecek. Yolculuğumuz Koh Rong'a olacak. Bileti 23 dolara aldım gidiş dönüş. Dönüşü istediğiniz zaman yapabiliyorsunuz. Birazdan şu tekneye binip adaya geçeceğiz. İlçe otogarına döndü. Nakliyeciler mi dersin, eşyalar mı dersin, depolar mı dersin? Yolcu seferi mi düzenliyor, nakliye seferi mi düzenliyor belli değil. Feribota bindik. Şimdi yola çıkıyoruz. Haydi başlayalım.